Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir saatte web sitenizi hazırlayın dersimize başlıyoruz. Evet, öncelikle Safari ya da farklı bir tarayıcıdan wix nokta com yazıp Enter'a bastığımızda karşımıza Wix'in ana sayfası geliyor. Aslında bu sayfa, e, normalde İngilizce olarak geliyor. Bakın burada bir dünya işareti var. Yani normalde bu sayfayı böyle görebilirsiniz. Fakat buradaki bu dünya işareti, yani aslında bu diller demek. E, aşağı doğru indiğimizde Türkçe'ye tıklıyoruz ve buradan Türkçe sayfasını da görmüş oluyoruz Wix'in. Daha sonra yanda bir giriş, e, butonu var. Bu butona tıklıyorum. Bakalım şimdi. Burada normalde, e, bir tabii, e, giriş yapmak için kayıt olabilirsiniz. Ya da benim gibi Facebook'tan otomatik olarak giriş yapabilirsiniz. Ben Facebook'u tercih ediyorum. Evet ve böyle size bir, e, ana sayfa açılıyor. Karşınızda yaptığınız, bugüne kadar yaptığım siteler görüyorsunuz şu anda. Evet, şimdi bir sonraki dersimizde yeni bir site şablonu seçmeyi öğreneceğiz. Teşekkürler.